Orhan hazır mı?
Hazırlanıyor ağam.
Gece Ferit geldi mi?
Geç de olsa geldi. Ama biraz dağıtmış yine. Yalı Çapkını'nın çocuk sevinci diye manşet atmışlar. Bunlar da dün geceden.
Gel.
Teşekkür ederim. Dedem müsait mi? Dede?
Torunum.
Dede ben söylediklerini çok düşündüm. Ve bir karar verdim. Bundan sonra çalışmak istiyorum dede. Ama bana geçen seferki gibi fasulyeden bir iş vermeni istemiyorum.
Hay hay. Yeter ki sen bir işin ucundan tut. Ne var aklında?
Ben bir süredir ara ara çizim yapıyorum dede. Herkesten gizli, kimsenin haberi yok. Eğer sen de uygun görürsen bunu bugün tasarım birimine gidip konuşmak istiyorum üzerine.
Latif gel buraya bakayım. Şunlara bir bak, senin gözün ne der?
Elbette acemiliği var ama bu desenler, bu tarz değerlendirmeye değer ağam.
Dede ben bu zamana kadar hep arkamda durmanı istedim. Ama şimdi iş için arkamda durmanı istiyorum. Çalışıp, çabalayıp kendi serimi çıkarmak istiyorum.
Ah bir inanabilsem ciddi olduğuna, bir inanabilsem sıkılıp bırakmayacağına.
Sen haklıydın dede. Benim sahip olduğum her şey senin. Şimdi böyle karşına geçip iş için para istemeyeceğim senden ama madem beni bu yaşıma kadar büyüttün, bana kendi paramı kazanmak için alan açmanı istiyorum.
Bir vukuat mı işledin yine? İfade vermeye falan mı gidiyorsun karakola böyle? Hayırdır?
Piyasanın ifadesini almaya gidiyorum.
Şımarma hemen Ferit. Allah bu sefer yüzümüze baksın da emeklerimin zayi olmadığını göstersin. Orhan, şu diğer konu ne oldu sana hallet dediğim?
Hallediyorum konuştuğumuz gibi babacığım. Akşama çözülmüş olur. Merak etmeyin.
Güzel.
Diğer konu, bilmem gereken bir şey var mı?
Annenle biraz limoniyiz. Ama toparlayacağız. Sen canını sıkma.
İnşallah.
Abidin Bey.
Buyurun. Suna Hanım.
Ferit nereye gidiyor? Bu hali neydi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Evet.
Nasıl?
Yani bilsem de patronlarımla bu şekilde dedikodu yapmam hoş olmazdı.
Öyle mi?
Evet.
Peki. O zaman arabayı temizler misiniz? Geçen gün içi leş gibiydi.
Yani 2 gün önce temizlenmişti.
Olabilir. Belli ki becerememişsiniz. Ben sizin patronunuzmuşum ya. Hatırlatayım. Ben söyleyeyim, siz yapın.
Peki efendim. Tabii.
Önüne bak. Önüne.
Bence sen biraz daha dikkat et. İki canlıyım ben.
O ikinci canın olmasaydı ben senin canını almasını bilirdim de. Neyse.
Ne yapabilirsin sen ya? Sen kimsin?
Bak, bak, bak. Bak. Laflara bak. Tarih tekerrürden ibarettir. Unuttun mu? Ben bu evin nikahlı geliniyim. Sen kimsin acaba? Ha?
Evet. Korhanların gelini Suna Sönmez. Soyadın yine Korhan olamadı değil mi?
Çünkü sen de onlar gibi bu evde sadece emanetsin. Kaya da Ferit'in söylediği gibi çakma torun. Dua et, Londra'ya gittikleri zaman Kaya'nın yanında seni de götürsünler. Yoksa bunlar iyi günlerin.